Arkadaşlar merhaba. Bugün izin günüm. Kuşlarımızla birlikteyiz. Şimdi bu gördüğünüz kuşlar arkadaşlar daha bir günün öncesinde, yani dört tanesi bir gün öncesinde ağır zerdeydi. Yani kafa kaldıramıyorlardı. Tekerlek gibi havada yarım saat dönüyorlardı. Ama görüyorsunuz şu an rahat bir şekilde uçuyorlar. Taklalarını çeviriyorlar. Birazdan da gelirler. Bugünkü konumuz zer olsun arkadaşlar. Önemli. Şimdi zer oyun kuşunda arkadaşlar bir aşamadır. Olması gereken bir aşamadır. Buna sık takla diyenler de var. Sık takla da diyebilirsiniz. Bunun ağır geçmesine biz zer diyoruz. Eğer kuş o sık taklada taklayı sertleştirdiğinde çok ağır geçiriyorsa bu duruma zere düştü deriz kuşçuluk deyimiyle. Şimdi bu gördüğünüz altı kuştan arkadaşlar dördü ağır zerdeydi. Bir gün öncesinde, yani dün değil ondan önceki günden bahsediyorum. Eğer herhangi bir sıradan bir kuşçu arkadaşımız olsaydı bu kuşları muhtemelen uçurmayacaktı. Ve yatacaktı. Kuşlar da diyecekti ki abi çok ağır kuşlar, ben bunları uçuramam, kaybederim vesaire. Yani kaybettik mi? Bir tanesini ben de kaybettim. Ta iki üç hafta önce. O bunlardan önce girmişti ağır zere. Açıldı. Toparlayamadı kendini. Açıldı. Şu kulelere doğru gitti. Orada yığıldı kaldı. Havada yarım saat hiç durmadan takla attı. Ondan sonra yağmur falan bastırdı. Gelemedi ertesi günde. Kuşu kaybettik. Bulan yakalayan da güle güle beslesin. Normalde almaya kalksanız parayla satmayacağım kuşlar. Şimdi dediğim gibi bu kuşlar ağır zerdeydi iki gün öncesine kadar. Şimdi zer oyun kuşunun bir aşaması arkadaşlar. Ee, kanı tam anlamıyla tutmuş kuş bunu çok hafif geçirir veya geçirmeyebilir hatta. Taklayı sertleştirir, devam eder aşamasına. Bazı kuşların kanı ağır gelir. Anne babadan bol taklalıdır ve sert kuşlardır. Bunlar arkadaşlar e, zeri ağır geçer. Kuşun zerinin ağır geçmesi kuşun kötü olduğu anlamına gelmez. Kuşu kötüleyen e, bu durumda tek bir durum vardır. O da kanat açması, dirsek açması. Dirsek açıyorsa ağır zerde, o arada tabii ince tüyüne de dikkat edin. Çünkü taklayı sertleştiriyor, onunla karıştırmayın. Eğer ağır olarak dirsek açıyorsa burada hatalıdır. Ama İşte e, hafiften yokladı diyelim ki. Ondan sonra e, tek taraftan yokladı vesaire. Ağır zerde, ince tüyünde. Onlar kaldırılabilir şeyler. O kuşla devam edeceksiniz. O kuşta hatalı olduğunu göstermez. Kuşlarımın hiçbirinde dirsek yok. Hiçbirinde ağır zere girmelerine rağmen en ufak bir aşındırma, hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunu söyleyeyim baştan. Ama olan arkadaşlar da hani bu kuşlarını kötülemesinler. O anlamda söylüyorum. Kuşlarımız gayet keyifli uçuyorlar. Şu anda bugün ikinci, üçüncü uçuşları. Bunların arasında hümeyler var. Mesela uzun giden kuşları örnek gösterdiğim kuşlar. Hep birlikte izleyeceğiz. Bakalım uzun gidecek mi gitmeyecek mi onu da göreceğiz arkadaşlar. Bir şey daha kanıtlamış oluruz en azından. Bu kuşlardan ilk kez çünkü yavru aldım. Yani bu yavruları ilk kez aldım. Bunları da göreceğiz birlikte. Ee, zerden bahsediyordum. Şimdi e, iyi kuşlar, böyle şampiyon star kuşlar, büyük kuşlar ağır zer geçirebilir arkadaşlar. Çoğunluğu da böyledir. Çünkü biz de ne bekliyoruz? İşte takla bekliyoruz, mesafe bekliyoruz vesaire vesaire. Yüklü performanslı kuşların zeri ağır olur. Siz eğer o kuşu çıkarabilirseniz o zerden, o zaman iyi kuşlar elde edersiniz. Yani büyük, belki hayatınız boyunca unutamayacağınız kuşları elde etmiş olursunuz. Bu emek, kaybediyor muyuz? Evet, dediğim gibi ben de kaybettim. Olacak. Ama vazgeçmeyeceksiniz. Peki zerden çıkarmak için ne yapacaksınız? Ee, benim denemediğim yöntem, bazıları bir ay yatırıyor, kuşu iyice bırakıyor, ondan sonra uçuruyor. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Kuşun durumuna göre eğer çok ağır değilse, aşırı ağır değilse e, kalabalık grupla birlikte uçuruyorum arkadaşlar. Özellikle yükseğe çıkan kuşlarla birlikte uçuruyorum. Gezen ve yükseğe çıkan kuşlarla birlikte uçuruyorum ve e, kuş sayım e, az oluyor. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela bir tane kuş uçuracaksam, ağır zerden kuş çıkaracaksam mesela ikili üçlü grubun arasına takıyorum kuşu. Arada kaynasın diye, onları takip etsin diye. Şimdi alçakta gezen kuşlarla uçurursanız kuş aşağıda zaten zerde, aşağıda boğulur. Buna dikkat ediyor olmanız lazım. Burada da seyislik ortaya çıkıyor. O yüzden elinizde her tür çeşit kuş bulunsun. İlla hani şey olması açısından değil yani. Örnek veriyorum, yüksek gezen kuşunuz olsun, geniş gezen kuşunuz olsun, şap şap kuşunuz olsun. Mutlaka hepsinin işe yarayacağı zamanlar vardır. Mesela bu, be, bu benim beyaz yavrularım yüksek geziyorlar. Rahat yani, zere girmeyen kuşlar soy olarak. Mesela bunlar benim için avantaj. Kuş uçururken avantaj. Zeri ağır olan kuşları uçururken avantaj. Yer hakimiyetleri de güzel.
Kuşların artılarından eksilerinden faydalanmayı öğrendiğiniz zaman gerçek anlamda kuşçu olursunuz. Bu kuşların bir gün öncesinde ağır zerde olduğunu birine söylesem inanmaz. Ama ağır zerdeydiler. Bazıları hiç uğraşmak istemiyor. Ya diyor ki ya ben ağır zere girmesin vesaire. Ya olma, öyle olunca da büyük kuşlara sahip olamazsınız arkadaşlar, yani öyle söyleyeyim. Kaliteleri görüyor musunuz? Bakın o kadar oynuyorlar, yerine kalktığı yerlere iniyorlar. Yani gram sağa sola bile konmuyorlar. Yani terasın üstüne falan, çatının üstüne bir dahi konmuyorlar. Nereden kalktılarsa oraya konuyorlar. Yani emek istiyor bazı şeyler. Öyle hemen e, kuşlarınızı ağır zere girdi diye diskalifiye etmeyin. Büyük kuşlar dediğim gibi ağır zerli kuşlardan çıkar. Genel olarak tabii ki istisnalar mutlaka vardır. Eğer onu çıkarabiliyorsanız, kaybetmiyorsanız zaten başarıdır. Ha, adam bazıları korkuyor ya, kay, ya uçurmuyor ağır zere girince kaybedeceğim falan, kuşu değerli. Ya uçmayınca bu kuşun bir değeri yok yani, kayboluyorsa olacak artık, yapacak bir şey yok. Kaybolmazsa ama güzel bir kuş besleyeceksin. Onun sonrasında hiçbir önemi kalmıyor. Bu arada benim o beş tane yavrum vardı ya, bir tane dışarıda kayıp yavrum. O geldi arkadaşlar. Birkaç saat öncesinden geldi. Bitmiş bir vaziyette. Şimdi çıkar. Onu da çıkaralım. Gelsin. İşte beklemiyorlar. İçeride henüz daha çıkmadı. Ha, çıktı şurada. Şurada yavrumuz arkadaşlar. Bayağı acıkmış. Üçüncü günün akşamında geldi. Emin oldu burası benim yerim dedi. Kuşları da gördü burada. Geldi. İçeri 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 içeri. İçeri girmek istemiyorlar. Kalsınlar biraz daha. Bari dışarıda yemleyelim. Yakında bunlar da oyuna başlarlar. Kafa kaldıranlar. Güzel kuşlar izleyeceğiz inşallah.
Bir tane güzel oyuna başlayan yavrum vardı. O da son üçünde, ikisinde hatta kanatlarını göstereyim. İçeride. Evet, şurada. Gel senin kanadını gösterelim. Gel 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 gel. Şöyle göstereyim kanadını. Görüyor musunuz arkadaşlar? Son son üçü yarımda. Son ikisi kalmış. Üçüncü teleyi de yarımda. Bunu sizin için fişeğini çekeceğim ama. Görmenizi istiyorum. Bunlar benim uzun giden kuşlarım. Bunlar rahat otuz metreyi falan deviriyorlar. Çok rahat bir şekilde. Alttan başlayan kuşlarımız. Azat Efendi kalktı. Ay ay. Azat dur. Azat'a da yeni antrenman veriyorum. Yeni yeni yatırdık, kaldırdık. Azat. Azat kalktı. Azat'ı indirelim. Azat sabah da uçtu çünkü. Yanına da bir tane arkadaş buldu. Onunla takılıyor. Bu uzun giden dediğim şu kuşun kardeşi. Yanında uçan kuşla. Oyuna başlamadı. Neyse o birazdan iner, o da iner. Muhabbet edelim, sohbet edelim. Kuşlar arkadaşlar bu arada gerçekten birbirinden harika kuşlar çıkardım. Farklı özelliklerde kuşlar. Aynı kandan inanılmaz farklı karakterde kuşlar çıkardım. Aynı kanlardan. Görerek tabii, eşleyerek. Vallahi şöyle söyleyeyim. İşin sonunun nereye gideceğini ben bile hayal edemiyorum. Siz gerisini düşünün yani. Çünkü inanılmaz umut verici kuşlar var. Kalite gitgide artıyor yani, öyle söyleyeyim. Azat geliyor bak bak bak. Azat mı bu? Yok, Azat'ın kardeşi sanırım. Hangisi Azat? A- Azat'mış bu. Şu diğer kardeşi inse de Azat'tan bir fişek izlesek belki izletir bize. Hazır fırsat görmüş olur şansınıza. Önce şunları bir öbür kardeşini indireyim yanına. Azat takılıyor vallahi kendi kendine. Azat inecek. Evet. Şu yanındaki kuş inse.
Azat'ın değişik bir fren sistemi var arkadaşlar. Çok gözü kara, böyle şuradan geçerken bir anda taban koyup böyle manevra yapıp inebiliyor. Acayip değişik bir karakteri var. Şu inerse tam inecek gibi gözüküyor. Ha tamam. Bu indi. Azat yukarıda. Azat yukarı. Azat tepeleme iniyor, onu görecek ya. Ay ya. Bak bak. Tepeleme inecek neredeyse. Oy oy. Azat'a da yeni yeni antrenman veriyorum. Daha ham. Oyuna başlamadı. Vaziyetler böyle arkadaşlar. Kuşların hepsi birbirinden değerli hale geldi. Bu da kayıp yavrumuz. Bakın, bakın kanat sesi kalmamış. Görüyor musunuz? Vurgunun üvey kardeşi. Anneleri farklı. Hiçbir yere teslim olmadı. Bak o kadar kuşçu var. Etrafım, sağım, solum. Hani belki arkadaşlar şey sanıyordur beni. E, hani buralarda yalnız uçurduğumu falan sanıyorlardır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Her iki sokakta bir kuşçu var burada. Etrafım kuşçularla çevrili yani. Kuş hiçbir yere teslim olmuyor, geliyor. Ben martı yer falan diye korktum. Yememiş, kurtarmış kendini bir şekilde. Uzun gidecek kuşlarım da bunlar. Hani söylemiştim ya, şu hümeyler arkadaşlar. Bakalım göreceğiz uzun mu gidecekler. Bu da bu da vurgunun yavruları. Şu iki çakmaklı da vurgunun yavruları arkadaşlar. Bunlardan da büyük şeyler bekliyoruz yani. Babaları gibi hedeflerine gelseler tamam zaten. Adamın aklını alırlar. Bunlar perdeli yavruları. Ayakları göstereyim şöyle, ördek ayakları. Bunların ayaklar çok güzel. Bunlar başka bir kalite. Valla bir şey söylemiyorum. Ne, ne söyleyeyim. Maşallahınızı esirgemeyin beğeniyorsanız da. Ben vallahi kuşlarımdan çok memnunum. Çok da beğeniyorum. Eminim de her, hep her şeyinden eminim kuşların. Sadece uçuracağım, aralarından hangisi benim için daha iyisi ona karar vereceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.